Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tasa göstereceğiz. Bir tanesi şu şekilde göstereyim. Diğeri neymiş? Bu. Bir diğeri de Canan. Diğeri de bu. Bir diğeri de bu. Haydi şimdi videoya geçelim. Çok uzatmadan. Haydi geçelim.
Arkadaşlar bu arada e, ben de varım. iki iki koyu dikeceğiz tasoları. İki tane seç.
Beş tane elimizde var.
İki.
Buraya bir diğerlerini ayırdık. Seçeceğiz. Hadi.
Sen de iki tane seç. Buraya dik.
Hangilerini seçsem sen.
Tamam. Ben iki tane şuraya koydum.
Arkadaşlar sizce hangilerini seçeyim? Bana göre bu ikisi geldi.
Tamam. O ikisini koy.
Kapattım koydum. Dört tane.
Kapattın değil mi?
Evet kapattım.
Arkadaşlar bu arada bunlar önceki tasolarımız, karışıklık olmasın diye beş tane aldık. Ee, şimdi restas yapacağız. Hangisiyle atacaksan seç. Piyanişle atacağım ben piyaniş. Hadi restas yapacağız.
Neydi bunun adı ya? Aa, bunun adı Canan Canan.
Canan. Restas yapacağız hadi.
Hadi. Üç, iki, bir.
Aynılar.
Aynılar arkadaşlar. Şu şekilde.
Allah. Sen birsin, ben ikiyim. Hep de
Her zaman da ben bir oluyorum.
şey at.
Üç, iki, bir. Patlak bir suyu var kanalı börek demiş. <laughs> Evet.
Güzel tutuyorum yine.
Neden buradayım?
Attım. Attım.
Attım. Ee, ben de yuttum.
<laughs> Yuttun mu? Ne yuttun? Dur dur atmadım.
Attım.
Senin kalmış.
Attılar mı arkadaşlar?
Atmadım. Sanki sana söyleyecekler.
Ben gördüm sizi.
Olmadı.
Yok artık.
Oy, dört.
<laughs> Hepsini aldım.
Keşke şaka yapmasaydım.
<laughs> Hepsini aldım şu şekilde.
Ee, şimdi üçten iki tanesini dikeceğim. Bittikçe oradan alabiliriz bu arada.
Canan bana şans getirdiği için ya Canan'ın
Üçü tamamlayıp oradan alabiliriz bittikçe. Şimdi bu sefer
iki tane mi dikiyoruz?
Güven Yalçın şans getirmedi.
İki tane mi dikiyoruz?
Ee, Piyanişle arızayı. Bakayım hadi neyle koydum. G T A. Bunların ikisi de aynı bendeydi. Yok, en alttaki bendeydi. Şimdi restas yapıyoruz.
Bir saniye ben. Canan bana şans getirdiği için ben yine Canan'ı alıyorum.
Hadi.
Birincisi at.
Tamam, ben birim bu sefer.
Al Arzan'ı.
Ya.
<laughs> Ne demişler? Gülme komşuna gelir başına.
Şimdi üçe tamamlamam lazım bunu.
Beşiktaşlıyı sevmediğim için Beşiktaşlıyı dikiyorum.
Yok bunlar Galatasaray. Tamam iki tane.
Ben de birazcık kalacağım.
Mina üçe tamam. Üçten fazlaysa alamazsın. Bak benimki bir tane kaldı. Ne dikeceğim o yüzden aldım. Sen de bittikçe alabilirsin.
Hadi.
Üç tane dikmişsin ha.
Üç tane diktim işte.
Bu neydi?
O Beşiktaş. Ben Beşiktaş'ı bırak. Beşiktaş'ı oraya koy.
Bir tane daha koy.
Ben Beşiktaş'ı buraya koy dedim.
Ha.
Dik dedim Beşiktaş.
Ha, şimdi resas yapıyoruz.
Resim tas mı?
Tas. O <laughs> öyle değil Mina.
<laughs>
At ikisini at. Aynılar.
Hayır, bu sefer ters koyalım.
Fark etmez o.
Bir, bir, bir.
Aynı.
Bir, bir, on bir.
At.
Ben atmadım.
At. Sen birsin. Tamam güzel attın.
Şansım yaver.
Çık oradan Mina, uyanıklık. Uyanık. Onu
Ya.
Dur hepsi mi görmedik? Hepsi mi? Hepsi mi?
Hepsiydi.
Dur düz düz.
Hepsiydi.
Arkadaşlar üçe tamamladık.
Arkadaşlar dördünü de kaptım.
Dört tane değil orada da var. Şu bana bak, ona bak.
Evet diye.
Neyse arkadaşlar biz yine birinciyi belirleyip geliyoruz.
Evet. Arkadaşlar ben birinci oldum. Abim ikinci oldu.
Sen hile yapıyorsun ha.
Yü.
Hile yapıyorsun.
Yü.
Sen benimkini azaltmışsın sanki de. Neyse hadi at.
Atıyorum üç, iki, bir. Patlak.
Tamam sen onu alırken ben şunu atayım. Mina bak iki tane çevir.
He, ben de yuttum, ben de yuttum.
Tamam.
Koşun lan şuraya. Koşun.
Tamam.
Koş, koş.
Tamam. Oradan çıksan bir gözükse şuralar. İki tane. Bu da çıkar. Bu da sana çıkarsa be ikimizinki de aynı olur. Bir tane.
Bir tane sana bir tane ver.
Tamam. Bu da sana çıkarsa ikimizinki aynı olur. Olmadı. Oo, berabere kaldık.
Evet. Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
İki sen iki sen aldık sonunda.
Video bitti.
Videomuz bu kadardı.
Bir de like yapıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Abim yine yapacağını yaptı. Bay bay.